Sayın seyirciler, televizyonda, internette, sosyal medyada yirmi dört saat haber var. Her an bir son dakika gelişmesi oluyor. Artık insanlar haberin hızına yetişemiyor. Buyurun izleyelim efendim. Ya Nermin, bu yemek sanki biraz tuzsuz olmuş.
Aa, her zamanki gibi yaptım ama.
Flash, flash, flash. Tuzsuz yemek tat vermedi. Neriman Hanım'ın elinin ayarı neden bozuldu? Az sonra.
Olay, olay, olay. Ziya Bey ilk kez dolmama laf etti. Gelişmeler şimdi sizlerle.
Ee, baba, e, ben bugün Türkçe dersinde sözlüğe kalktım.
Kaç aldın?
Şok, şok, şok. Mertcan neden sıfır aldı? Ayrıntılar az sonra.
Tüh sana tembel teneke. Bu sene karnende bir tane zayıf gelsin, canını okurum senin.
Flash, flash, flash. Baba ile oğul arasında karne krizi çıktı. Bizden ayrılmayın.
Baba, tansiyonun ne alemde? Dadan dan dadan. Büyük tansiyon on altı, küçük tansiyon dokuz, nabızsa yetmiş. Dadan dan dadan. Oo, tansiyonun çok yüksek baba ya.
Olay, olay, olay. Kayınpeder yoksa gidici mi?
Murtaza Çömlek, seksen altı yaşında. Ömrünün son deminde, hazin bir hastalığın pençesinde, koca bir çınar gibi yıkılmak üzere.
He, daha çok beklersiniz. Ben hepinizi gömerim, hepinizi.
Şok, şok, şok. Kayınpeder küllerinden nasıl doğdu?
Ya şu elektrikler gelsin artık değil mi? Ya televizyondaki son dakika haber eksikliğinden ne hale düştük? Dengemiz bozuldu resmen ya.
Flash, flash, flash. Bir ailenin dengesi nasıl bozuldu? Az sonra.
Lan yeter!
Olay, olay, olay! Kadına şiddet!
Lan sus! Sayın seyirciler, geçtiğimiz günlerde ünlü şarkıcı Justin Bieber konser vermek için İstanbul'a geldi. Pasaport kontrolü yaptırmadan havaalanından çıkan ünlü şarkıcıya tepki gösteren bir milletvekili onun ağzına biber sürülmesini istiyorum dedi. Buyurun izleyelim efendim.
Ee, evet değerli milletvekilleri, yeni gündem maddemiz şarkıcı Justin Bieber'in ağzına biber sürülmesiyle ilgili. Var mı söz isteyen?
Vallahi Sayın Başkan, o çocuğa birilerinin aile terbiyesi vermesi lazım. O ne biçim hareketler öyle ya? Şımarık bebe. Yok havaalanından kaçmalar, yok sahnede trip atmalar falan. Yani birisinin onun ağzına biber sürmesi lazım.
Evet, ben de acayip kul oldum velede. Daha yaşı kaç başı kaç ya. Bak ben üç dönemdir milletvekiliyim. Şuncacık çocuk kadar ilgi alaka görmedim gittiğim yerlerde ya. Bu nedir canım?
Ya onu bunu bırakın da o kızlar nasıl bağırıyor öyle, gördünüz değil mi?
Yani insan kıskanıyor haliyle ha. Sen milletvekili olmuşsun, halkın oyunu almışsın ama arkandan bir Allah'ın kulu bağırmıyor. Var mı bağıran arkadaşlar? Doğru söylüyorsun. Benim arkamdan hiç kimse Muhittin, Muhittin diye kendini yırtmadı vallahi.
Ay bu Justin bir de şımarık, bir de şımarık ki sorma. Bu meclis bu Justin'e biber sürmesinde ne yapsın? Heh, yani arkadaşlar Justin'e biber sürülmesini oy çokluğuyla onaylıyorsunuz öyle mi? Onaylıyoruz Sayın Başkan ama bence bu da yetmez. Madonna'ya da acilen don giydirmemiz lazım. <laughs> Yahu arkadaşlar memlekette başka mesele mi kalmadı? Bize ne biberden tatlıdan, ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya ulan bu yeni vekiller de alışamadı gitti ortama ha.
Ha, birader biz sokağın nabzını tutuyoruz, sokağın. İyi de bu konuştuğunuz her şey suni gündem. Buna kim inanır?
Kim inanır? Bence Kadir inanır. <laughs> Espriye bak ya.
<laughs> Hay Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Daha da bir şey demiyorum kardeş.
Sayın seyirciler, Uzlaşma Komisyonu'nun yeni bir anayasa yapmasından sonunda umut kesildi. Partiler şimdi de kamuoyu önünde masadan ilk kalkan biz olmayalım derdine düştü. Komisyonu dağıtalım diyenlere diğerleri buyurun siz çekilin diyor efendim. Buyurun izleyelim.
Ee, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen ne iş yaparsın?
İşsizim ben abi.
Ha, kaç zamandır?
Bir yıldır.
Bir yıldır. Ee, peki teşekkür ederim. Ee, e, sen peki? Sen ne iş yaparsın arkadaşım? Ee, ben de işsizim abi. Heh, kaç senedir? Üç senedir. Üç senedir. Ee, peki sen birader?
Dokuz senedir.
Dokuz senedir işsizsin.
Evet.
Ha, yani böyle bütün gün kahvede mi pineklersin ha?
Vallahi sabah kahve açılınca gelirim. Gece kapanırken de giderim. Yıllardır da bu masada, bu, bu sandalyede otururum. Yani yerimi bile değiştirmem hiç.
Ha, tam aradığım adamsın biliyor musun? Ayda bin liraya iş ister misin?
Bin lira mı? Ne, ne işi?
Aynı bu yaptığın işi. Sabahtan akşama kadar oturacaksın. Tuvalete gitmek dışında yerinden kalkmayacaksın.
İyi de iş ne iş?
<laughs> Gelsen benimle gel gel. Ha işte senin işin bu. Uzlaşma komisyonunda benim yerime dublörlük yapacaksın. Dikkat et, bunlar adamı kandırır ha. Kalkıyor gibi yaparlar masadan. Sen de onlara kanıp kalkarsın. Aniden otururlar. Masadan kalkan sen olursun. Dikkat et.
Yok yok tamam, ömür billah kalkmam ben buradan.
Heh, ona göre yani. Kımıldamak yok. İş de yok. Artık kimse anayasayı yazdınız mı diye gelip sormayacak. Rahatsın. Çekirdek çitler durursun gün boyu.
Oo İsmail, yerine dublör bırakmaca. Vallahi fikirmiş, biz de yapalım.
<laughs> Madem anayasa yok, bizim yerimize dublör otursun artık ha. Nereden buldun lan bunu? <laughs> Söylemem oğlum.
Söylemezsen söyleme lan. Kahveden kahveden. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın yine en sıcak ve çarpıcı gündem gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Hepinizin iyi bir hafta geçirmesini temenni ediyor. Şimdi ise Türkiye'nin en çok izlenen haber bülteni Kanal D Ana Haber'le sizleri baş başa bırakıyoruz efendim. Hepinize iyi akşamlar.